I was a king under your control.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Malı. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar URL sorunu bulunamadı videosunu çekiyorum arkadaşlar. Onun sorununu buldum arkadaşlar ben. Şimdi arkadaşlar göstereyim arkadaşlar. Bilmem Google'a gireyim ben bu. Bakın buraya ben bir Yopmail yazayım. Yopmail bilmeyen yoktur herhalde. Lan. Yazsana. Yopmail, tamam. Arkadaşlar bakın buna basıyorum, URL'yi açacak uygulama bulunamadı diyor. Arkadaşlar bakın ben buradan Google'ı tümünü kapat diyorum. Buradan hemen ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ama bunun için bayağı bir izlenme ne like ne gerekiyor ha. Buradan geliyoruz. Bir dakika. Uygulama yöneticisi diyoruz. Arkadaşlar buradan devre dışı bırakıldı diyoruz. Korum etkin diyoruz. Tamam arkadaşlar. Sonra ayarlardan çıkıyoruz. Bakın şimdi buna inanamayacaksınız. Vallahi ben de şey yaptım da şu an çok heyecanlıyım. Bakın. Buraya Yopmail yazdım ben şimdi. Olacak. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Oldu. Kabul et ve devam et diyoruz. Hayır teşekkür ederim diyoruz. Bu sefer İngilizce Türkçe diline çeviriyorsun. Hayır diyoruz. Tamam arkadaşlar. Kanalımız, videomuz burada bitmiştir. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayınız. Bye bye.